Kolay Dersliğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda F sesiyle ilgili bir metin okuyacağız birlikte. Bakın bu F harfi. Burada da bir fındık var. Fındık F sesiyle başlar. Burada ise bir fincan var. Fincan kelimesi de F sesiyle başlar. Hadi şimdi metnimizi okuyalım. Sizler de benimle birlikte okumaya çalışın lütfen. Fın, dık, lı, fındıklı, kek, fun, da, funda, fın, dık, lı, fındıklı, kek, ye, di, yedi, bir, fin, can, fincan, ne, fis, nefis, süt, iç, ti, içti, diş, le, ri, ni, dişlerini, fırça, fırça, i, le, ile, fır, ça, la, dı, fırçaladı, te, le, fon, la, telefonla, f, r, d, y, Feride'yi, a, ra, d, aradı, F, R, D, Y, Feride'ye, fık, ra, fıkra, an, lat, tı, anlattı, çiz, gi, çizgi, film, iz, le, yip, izleyip, u, yu, Du, uyudu. Hadi bir kez daha okuyalım. Fın, dık, lı, fındıklı, kek, fun, da, funda, fın, dık, lı, fındıklı, kek, ye, di, yedi, bir, fin, can, fincan, ne, fis, nefis, süt, iç, ti, içti, diş, le, ri, ni, dişlerini, fır, ça, fırça, i, le, ile, fır, ça, la, dı, fırçaladı, T, L, fon, la, telefonla, F, R, D, Y, Feride'yi, A, Ra, D, aradı, F, R, D, Y, Feride'ye, Fık, ra, fıkra, an, lat, tı, anlattı, çiz, gi, çizgi, film, iz, le, yip, izleyip, u, yu, du, uyudu. Hadi bu sefer hecelemeden okumaya çalışalım. Sizler de videoyu durdurup kendiniz okumaya çalışın lütfen. Fındıklı kek, funda, fındıklı kek yedi. Bir fincan nefis süt içti.
Dişlerini fırça ile fırçaladı. Telefonla Feride'yi aradı. Feride'ye fıkra anlattı. Çizgi film izleyip uyudu. Bu sefer biraz daha hızlı okuyalım. Fındıklı kek. Funda fındıklı kek yedi. Bir fincan nefis süt içti. Dişlerini fırça ile fırçaladı. Telefonla Feride'yi aradı. Feride'ye fıkra anlattı. Çizgi film izleyip uyudu. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Size ders anlatmayı çok seviyorum. Başka videolarda yine buluşalım. Hoşça kalın.